Çok değerli takipçilerim, sigara içmek size ve çevrenizdekilere ciddi zararlar verir. Sigara bebeklere zarar verir. Çok değerli takipçilerim, smoker children are more likely to start smoking. Evet, sigara içmek sağlığa zararlıdır. Sigara içmek ayakta kangrene neden olur ve çocuklar görür, çocuklar yapar. Sigara bebeklere zarar verir değerli arkadaşlarım. Bu yüzden sigarayı kesinlikle bırakınız. Bir yıl sonra değil, bir ay sonra değil, bir saat sonra değil, şu dakikada sigarayı bırakınız. Ben sigara içmiyorum ve çok çok sağlıklıyım değerli arkadaşlarım. Ve gözünüzün önünde ne yapıyorum? Ben bunu yırtıyorum değerli arkadaşlarım. Evet, siz de yırtın, parçalayın ve sigara içmeyiniz değerli arkadaşlarım. Evet, sigara sağlığa zarar verir. Bu yüzden ne yapacaksınız? Alo 171 sigara bırakma hattını hemen arayınız. Sigara sağlığa zararlıdır.